Oyun platformu Roblox. Roblox'tan bahsediyoruz.
Roblox'un Türkiye'de erişime kapatıldı.
Roblox'a da erişim engeli getirildi. Roblox, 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 Roblox.
Roblox,
Roblox 7 Ağustos'ta çocuklara uygun olmayan içeriklerden dolayı ülkemizde yasaklanmıştı. Ve bu yasaktan dolayı Roblox oynayan herkes Roblox gibi oyunlar ararken bir sürü çakma Roblox oyunu çıktı. Ve biz de bugün oyunları oynayacağız. Ve oyunları oynadıktan sonra oyunları 10 üzerinden puanlayacağız. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekerken hastaydım ve telefondan çektim. Yani ses ve görüntüyle ilgili birazcık problemler çıkabilir. Neyse o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci oyunumuza gireceğiz. İyi girerse artık.
Konuş artık.
Oğlum bir girişle karşılaşıyoruz. Evet. Büyük ihtimal gerçek olmayan bir sürü insan var arkadaşlar. Ben daha önce videosu çekmiştim ama fakat kayıt gitmişti. İnşallah yine gitmez. Vallahi yine giderse ya. Siz nereye saklanıyorsunuz lan? Arkadaşlar kesin şu soldaki şeye atlıyorduk ama ben videoda orayı fark etmediğim için atlamadım ya. Abi siz nereye gidiyorsunuz? Beni de al ya. Beni de al. Arkadaşlar birinci oyun oynayamadığımız için puanlamayacağım fakat bu oyun arkadaşlar 5 milyon indirilmiş ve 4 yıldızı var arkadaşlar, haberiniz olsun. O zaman ikinci oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar burada bir sürü Brawl Stars gibi oyunlar var. Ne? Lan az önce yanlışlıkla Brawl Stars dedim.
Aga ben ne alaka ya?
Burada bayağı kişi online falan diyor da gerçek mi lan? Neyse arkadaşlar The Floor is Lava'ya girek ya. Aa, map dönüyor lan. Evet. Bakayım. Ben seçiyorum.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Abi o zaman online değil ya. Değil değil. Oraya çık.
Tamam kardeşim.
Evet bakın oğlum botlar lan çok belli. Çıkak abi. Lan adamın şeyi bende de düşüyor. Hayır. Ya hayır. Sen
Ananı avradını bilmem senin.
abi ya. Adam yüzünden öldüm ya.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim seni orada bulurum.
Tamam bir kere daha deneyeceğim. İnşallah bu sefer düşmem. Hadi başlayalım oğlum. Bu sefer garip garip kostümlü adamlar var. Tamam peşimden biri gelmiyor. İyi abi. Zıpla zıpla. Tamam. Bu sefer aldık arkadaşlar turu ya. Bu sefer aldık abi.
Lan! Hayır hayır. Tamam, son kez deneyeceğim arkadaşlar. Abi yeter, hep aynı yere.
Tamam hocam, anladık.
Tamam arkadaşlar, bu sefer yine arkamdakinden önce gideceğim. Yoksa öleceğim yine arkadaşlar. Yani üçüncü denememde geçemezsem noob olarak ilan edileceğim artık. Tamam abi, hayır düşmeyeceğim. Heh, tam sonunda ya. Sonunda kurtulduk da şunun üstüne gideceğiz. Abi ben çıkın. Diğerleri orada ölecek ve ben sadece buradayım. Aa, biri daha geldi. Merhabalar. Evet abi, garip hareketler yapma, düşeceksin şimdi. Ne yapıyorsun oğlum? Yay, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar The Floor is Lava'da son kez akvaryum gibi bir mod varmış, onu deneyeceğim. Girdim şu anda. En üstte parkur yapacağız arkadaşlar. Siz nereye gidiyorsunuz mesela? Arkadaşlar çıkarız yani. Ama dikkatli olmamız lazım. Şöyle. Bak sonra düşersem var ya. Heh. Tam çıktık. Abi sizde bence sıkıntı var. Niye düştüler gerizekalılar? Tam biz kurtuluruz.
Dudağında bir şey kalmış.
Ve şimdi ne moduna girsek? Grove Parkur. Grove Parkur ne lan, gideyim. Evet. Gideceğiz abi. Buradan kendim de geçerim. He arkadaşlar, şu sağdaki şeyleri indireceğiz. Tamam. Ben koşarım. Hala küçüğüm. Aa, yine küçülteceğim kendimi. Heh. Geç abi geç. Biraz kontroller zor ama. Ya reklam. Şimdi arkadaşlar geçtik. Oha lan, bu bloğu yandan mı atlayacağım? Dur oğlum, büyüyelim lan. Heh, tamam. Büyüdük arkadaşlar. Böyle geçeriz abi. Yani güzel olmuş. Bilmiyorum, Roblox'tan mı çaldılar, kendileri mi buldular bilmiyorum ama. Ya reklam yeter. Arkadaşlar oyunda Tower of Hell bir de Blade Ball böyle bir oyun vardı galiba, o herhalde şu. Hiç oynamadım, Color Block falan. Yani çoğu Monster Collection getiriyorlar lan yakında. Abi yani baya uğraşmışlar ya, baya yani bence iyi yapmışlar ya. Abi yani. Abi son kez parkur reisi merak ettim, ona bakacağım ve yine reklam amına.
Ya bunlarla yarış yapacağız işte ya. Botları da yeneriz abi yani. Bak bak noob'lara bak, şu an çok gerimdeler. Oğlum kolay lan. Bakayım lan neredeler. Biraz zorbalık yapacağım onlara. Tamam dur, yakalayabilirler belki. Hasan abi kazanacak.
Abi son tur atıp çıkıyorum yani. Oyunda full reklam var abi yani. O ekranı bile yani küçülttüm arkadaşlar. Çünkü her yerde reklam çıkıyor. O reklam konulmak için yapılmış herhalde yani. Bundan dolayı ben bayağı puan kıracağım.
Hadi abi. Geç abi. Ya ama ya yine ve arkadaşlar oyunu puanlamadan önce istatistiklerine bakalım. 4,4 puan almış arkadaşlar ve 1 milyon kişi indirmiş. Bence önceki oyundan daha çok indirme hak ediyordu. Ve şimdi bazı yorumlara bakalım. Benim gibi düşünen biri oyun reklamdan dolayı oynanmıyor. Yani ben de haklı buluyorum ama bir puanlık değil bence yani oyun. Bence oyun mük yazmış. Bence abi reklam olmasa bayağı iyi bence de yani. Bedava popo. Bir kişi bunu yararlı buldu. Arkadaşlar benim puanlamama gelirsek arkadaşlar ben buna 3.9 derdim ama direkt yuvarlarsak arkadaşlar 4 yıldız oluyor. O zaman 4 yıldızımızı verdikten sonra diğer oyunumuza geçiyoruz.
Hocam önemli.
1-2'de. 3 değil.
Daha önce videosunu çektim dedim. Derilerde böyle kıyafetimizi falan değişebiliyoruz. Öyle güzel bir şey var. Yeni oyun diyeceğim ya da devam edelim ben. Baya ilerlemiştim çok pro olduğum için. Burada da bir sürü şey var arkadaşlar. Reklam var. Aa, grafik koydu. Ne? 330 lira mı?
Aga cidden ciddiliği bunu 330 lira veren var mıdır ya? Bence yoktur da yani. Roblox zaten yakında açılacak ya. İnşallah açılır ya. Uzun zamandır arkadaşlar Roblox'a giremiyoruz. Lan. Neyse tamam anladım. Tamam dur. Hah. Bu arkadaşlar direkt klasik parkur arkadaşlar ya. Easy Obby falan var ya, direkt onu yapmışlar arkadaşlar yani. Hem çok kolay yani. Geç babo, geç babo. Evet. Lan zıplayamadım. Kahve molası, evet, reklam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu daha fazla oynamışım da kestim yani. Sadece parkur yapıyoruz yani çok da şey olmaz diye düşündüm. Neyse arkadaşlar. Oynadığımız oyun 4.5 yıldız almış ve 5 milyon indirilme almış arkadaşlar. Yani iyi bence ve ben olsam arkadaşlar bu oyuna 4 yıldız verirdim. Çünkü çok da şey bölüm yok ama bitirilir arkadaşlar. Zor modlar gelirse daha iyi olur. Arkadaşlar sabahtan beri bu videoyla uğraşıyorum ve artık videoyu bitiriyorum. Like atıp kanala abone olursanız mutlu olurum. O zaman sonraki videolarda görüşürüz.